Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Değerli kardeşlerim, bir evvelki hafta orada bu mevzu bitiremediğim için buraya getirdim. Orada uhuvvetin kuruluşunu, kuruluş keyfiyetini, o mevzuda gösterilen civan mertlikleri arz etmiştim. Ve koruması mevzuunda sadece iki dinamiye temas ettim. Bizim ruh dünyamızla alakalı, işin kaynağıyla alakalı, kitapla alakalı, sünnetle alakalı, birliğin korunması mevzuunda, kollanması mevzuunda birkaç dinamik arz edeceğim, esas arz edeceğim dedim. Bunlardan sadece iki tanesine, orada bulunanlarınız çoktur, dikkatlerinizi, dikkatlerini istirham etmiştim. Anlayış çok önemli demiş ve sizi Hazreti EBUBEKİR, Hazreti Ömer anlayışına davet etmiştim. Kavga ettiği aynı yerde, aynı yerde yeniden teveccüh edip birbirine anlaşmasını bilen insanların halletmeyecekleri, edemeyecekleri hiçbir mesele yoktur. Allah'ın inayet ve keremiyle. Kılıçlar kından çıktığı zaman, sıyrıldığı zaman bile hakkı duyduğu an hemen geriye dönmesini bilen insanların halletmeyeceği, edemeyecekleri hiçbir mesele yoktur derken size Zübeyir bin Avvam'la Hazreti Ali karşı karşıya getirdim. Sonra kılıçlarını kınlarına sokturdum ve sonra gerisin geriye gittiklerini size arz etmeye çalıştım. Analar anası Ayşe-i Sıddika radıyallahu anha hazretlerinin Hazreti Ali ile karşı karşıya gelmesini, meseleyi anladığı zaman geriye dönmesini, ittihadın zedelenmemesi için lazım gelen hassasiyeti gösterdiklerini anlattım. Ve bir altın çağın elli sene arızasız, su sızdırmadan bu hassasiyet üzerinde devam ettiğine bilhassa dikkatlerinizi rica ettim. Ve sonra diğer gamlık dedim. Ciddi bir misal veremedim. Yani ben öleyim sen yaşa düşüncesi. Yani seni ayakta tutmak için ben sana destek olayım. Sen sarmaşık gibi sarıl bana ayakta dur mülahazası. Yani başkalarını yaşatma arzusu ve iştiyakıyla yaşama zevkini bir tarafa bırakma yüksek mülahazası, ideali, mefkuresi. Yani sahabe-i kiram olma. Yani o büyük davayı omuzlarken yeniden o büyük davayı omuzlayan insanlar seviyesinde o meseleye sahip çıkma.
Ve sonra İsar hasleti dedim. Ona da bir misal vermedim, veremedim. Yine de üzerinde duramayacağım, değişik şeyler arz etmeye çalışacağım bu mevzuda. Birliğimizin, beraberliğimizin korunması mevzuunda bir kısım önemli esaslara dikkatlerinizi istirham edeceğim. Ama müsaadenizle sizin benden çok dinlediğiniz o İsar'la, İsar ne demek? O İsar'la başlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim, İsar'a, onun hakkında, onun sözleri hakkında arz edeceğim tabirler caizse destan kesiyor. Böyle bir söz Kur'an hakkında caiz değilse huzurunuzda Kur'an'ın âli cenab cenahlarına sığınıyorum, ona dehalet ediyorum, Kur'an beni bağışlasın. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Onlar mümin kardeşlerini her şeyde ama her şeyde, yemede, içmede, makamda, mansıpta. Ben bunları söylerken siz elinizde bir matara su, isterseniz Huzeyfetül Adevi gibi Yermük meydan muharebesinde gezebilirsiniz. İsterseniz elinde bir kafatası, bir tepsi üzerinde yedi sahabinin kapısında onunla beraber dolaşabilirsiniz. İsterseniz Fatih Sultan Mehmet gibi Ali Paşa çarşısının bir tarafından girip öbür tarafından çıkabilirsiniz. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendileri sıkıntı, açlık ve yokluk içinde kıvransalar bile kardeşlerini nefislerine tercih ederler. Ve zannediyorum bu size en çok Ebu Talha, Ebu Hüreyre menkıbesini hatırlatır. Çünkü rical kitapları bu ayeti kerimenin tefsiri üzerinde dururken veya esbab-ı nüzulcüler bu ayetin tefsiri üzerinde dururken hemen Ebu Talha ile Ansar'ın şereflisi, Ebu Hüreyre Devs'in arslanı muhacir, Mekke'den gelmemişti ama o da Devs'ten hicret etmişti. Allah Resulü'nün medresesinin sadık tilmizi Ebu Hüreyre'nin vakasını hatırlarsınız. Ebu Hüreyre çok aç kalan bir insandır. Anasını, babasını, yurdunu, yuvasını terk etmiş. Neden sonra anası ihtida etmiş ve onunla doygunluğa ulaşmış, sevince ulaşmış, itminana ulaşmış. Çok defa açtır Ebu Hüreyre, çok defa susuzdur. Kendisini Allah Resulü'nün kapısına bağlamıştır. Ve yine bir gün üst üste üç akşam iftar etmemiş olarak, dört akşam belki iftar etmemiş olarak oruca niyet etmiştir ki buna dinde savmi visal denir. Orucun oruca eklenmesi demek.
Belki sadece su içiyordu. Belki iki tane hurma bile bulamıyordu. Bu kadar kıtlık içinde, bu kadar harama helale dikkat eden insanlar, muhacir, suffede yatıp kalkan bir insanın başka türlü olması da düşünülemez. Allah Resulü'ne geldi dedi ki, kardeşliğe bakın. Ya Resulallah, bir oldu, iki oldu, üç oldu bilemeyeceğim ben. Belki dört oldu, belki beş oldu. Yiyecek bir şey bulamadım, üst üste oruca niyet ediyorum. Allah Resulü bu akşam buna iftar ettirecek kimse yok mu dedi. Bilmem ki o gün ona iftar ettirecek kadar mali imkana sahip kaç insan vardı. Kaç insan olduğunu bilemiyorum. Tarihte bir şey nakletmiyor. Fakat kendine güvenen bir tanesi ayağa kalktı, ben dedi ya Resulallah. Bu Ebu Talha'ydı. Bunu şöyle tanıyın. Allah Resulü'nün medresesinin sadık tilmizi Enes'in babalığı. Ve Allah Resulü'nün sütten bir halası vardı. Ümmü Süleym, onun kocası. Allah Resulü'nün sütten bir halası vardı, Ümmü Haram. Kıbrıs'ta ve zannediyorum bugün Rum tarafında Allah Resulü Kıbrıs'ın fethini müjde verince Ubade İbni Samit'in nikahı altında. Evinde uyuyor, uyanıyor. Ümmetimden bir topluluğun vapurlarla bir adaya doğru fethetmek üzere gidiyorlar. Dua et içinde ben de bulunayım ya Resulallah. Dua ediyor Allah Resulü, sen de içlerinde bulunacaksın. Kocası Ubade İbni Samit'le Ümmü Haram oraya kadar geliyorlar. Ve orada şehit oluyor. İşte Ebu Talha bu ailenin bir ferdi. Bu aile fakir. Ama o gün Ebu Hüreyre'ye sahip çıkıyor. Eve geliyor. Ümmü Süleym validemize. Allah Resulü'nün o yakınına evde bir şey var mı diyor. Çocuklar için bir çorba karmıştım diyor. Karma denir ona. İçine herhalde bir parça un attı. Suyla kardı. Onları içirecek ve uyutacaktı. Kendileri nasıl oruca niyet edeceklerdi Allah bilir. Bir çorba karmıştım. Çocukları bir bahaneyle uyut. Ben bir misafir getirdim. Bu çorbayı ona içireceğiz. Ama efendi bu çorba iki adama yetmez yani. Ancak bir insanı doyurur. Yolunu buluruz onun. Sen ışığı parlatıyor bahanesiyle ışığı söndürürsün. Ben kaşığımı çorbaya boş götürür getiririm. Misafir karnını doyurur. Allah Resulü'nün huzurundan onu alıp buraya getirme bana düştü diyor. Ve işte Bu senaryo içinde bir sofra kuruluyor. Bu senaryo içinde ışık yakılma bahanesiyle söndürülüyor. Bu senaryo içinde Ebu Talha kaşığını çanağa boş götürüp getiriyor. Ve bu senaryo içinde fakir, aç Ebu Hüreyre karnını doyuruyor. Senaryo tamamlanıyor ama bu mesele filme alınıyor. Bu mesele Meleği Ala'nın sakinlerinin nazarına arz ediliyor. Bu mesele Allah'ın arş-ı rahmetinde tesir icra ediyor. Sabah her ikisi de safta Allah Resulü'nün arkasında yerlerini almışlardır. Allah Resulü'nün gayb arayan, vefalı insan ashabından birini cemaat içinde görmezse arar gözleri. Ebu Hüreyre ile Ebu Talha'yı arıyor. Gayip arayan gözleri iki gaybını arıyor. Ve bulunca çağırıyor. Bu gece ne yaptınız ki siz? Hakkınızda Cibril bana şu ayeti getirdi. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendileri açlık içinde kıvrandıkları anda bile kardeşlerini nefislerine tercih ederler diyor. Karanlık gecede kimse görmeyebilir. Çocuklar olup bitenden habersiz olabilir. Hatta Allah bildirmezse Allah Resulü da bilemeyebilir. Sahabeden kimse de bilemeyebilir. Hatta insanlarla o gün ciddi diyalog içinde olan Cibril de bilemeyebilir, Mikail de bilemeyebilir. Ama Cibrillerin meliki, Mikaillerin meliki, Hazreti Muhammedlerin meliki ve maliki Allah biliyordu. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa ve men yûka şuhha nefsihi fe ulâike humul muflihûn. Bu bir kardeşlikti. İsar, başkasını kendine tercih etmem, yaşama zevkleri adına her şeyden feragat etme, başkalarının yaşaması adına yaşama zevklerini terk etme. Alem yaşasın, bize yaşatma yeter. Bu anlayışla tahkim edilen kardeşliğin sarsılması mümkün değildi. Bu anlayış içinde bulunan kardeş başkasının petrolüne tecavüz etmez. Başkasının cevherleri üzerine gelip konmaz. Başkasının ülkesini gelip işgal etmez. Başkasını esir hale getirmez. Bu anlayıştı.